Don't listen to a single word of what they say. Run away tonight or fight it, 'cause I'm gonna stay. We could make it if you try to take it on with me. With me.
Bu akşam 3. bölümüyle izleyiciyle buluşacak olan Maria ile Mustafa'nın güzeller güzeli yıldızı Jessica May'in kapak kızı olduğu harika bir çekime katıldık. Hem oldukça keyifli röportajlar gerçekleştirdik hem de içinizi açacak detaylar görüntüledik.
Say they're better, but we know they never tell the truth. Under pressure, but we knew the things we got to do.
Her kapak çekiminde olduğu gibi ilk iş makyaj ve Jessica May çekimde emin ellerde. Türkiye'nin en önde gelen makyözlerinden Hamiyet Akpınar, Jessica May'in doğal güzelliğinin üzerine ışıl ışıl göz alıcı dokunuşlar yapıyor.
Hamiyet Hanım, ellerinize sağlık. Bugün yine çok güzel bir makyaj yaptınız Jessica'ya. Bugünkü makyajın konsepti neydi?
Uçuş uçuş çok tatlı pastel renkli kıyafetlerimiz var, böyle ince askılı falan. Biz de tabii ki yaz makyajı yaptık. Böyle pembe, şeftali pembe tonlarında ışıltılı, fresh, parlayan ciltlerle tatlı tatlı böyle yaz fresh makyaj yaptık.
Jessica May'in giyeceği kıyafetlere göre bugün tercih edilen saç modeli hareketli.
Çok doğal olduğu için biz de doğallığını bozmadan minik dokunuşlar yaptık. O doğallığı koruyarak bugün güzel bir iş çıkardık.
J'aimerais pouvoir le décrire pour de vrai. Baby, baby, love is a song.
Pek çok tarz ve kombinle renkli kareler veren Jessica May giydiği her kıyafeti hakkıyla taşıyor. Jessica May hem hazırlık hem de çekim esnasında hep pozitif. Röportajımız da bir o kadar güzel ve enerjik başlıyor.
Jessica, gerçekten bugün çok güzel bir çekim yaptınız. Sen de çok güzelsin ama sen aslında alışkınsın bu tarz çekimlere. Çünkü kariyerin modellikle başladı. Bu yüzden nasıl hissettin bugünkü çekimde?
Çok mutlu, çok mutlu geçti. Çok yüksek enerjili geçti. Çok sevdiğim bir dergi çekim yaptık bugün. Çok mutluyum. Yani işte o senelerce yaptım. 8 sene boyunca manken olarak çalıştım. Onu hatırlatmak, işte tekrar o pozlar yapmak çok keyifli oluyor. Öyle başladım ama şimdi artık arada. <laughs>
Take all your worries and throw them aside. 'Cause we've got each And love on our side.
Televizyon izleyicisi Jessica May'i çok sevdi. Merak ediyoruz, profesyonel iş hayatına modellikle başlayan Jessica May'in oyunculuk macerasına geçişi nasıl gerçekleşti?
Ben mankenken çok reklam, televizyon reklamları çekmeye başladım. Ondan sonra zaten dizi teklifi geldi. Ama dizi başka bir şey tabii, yani reklam gibi değil. Oradan işte ben direkt televizyona başladım. Yani dizi çekimlerine başladım. Ve ondan sonra artık yok, ben bunu yapmak istiyorum. Karar verdim yani. Ben buldum kendimi ve artık yani bunu yaparak çok mutluyum ve %100 bunun için, yani oyunculuk için veriyorum kendimi.
Ama ben sana inanmıyorum Mustafa. Bu söylediklerin doğru olamaz. Hem de bu devirde imkansız bunlar. Bak ben böyle saçma sapan durumlar içinde olmak istemiyorum. Seni sevmeyen, seni istemeyen bir adam için çok fazla güvenmiyor musun kendine? Şurada yatan adam, baba. Hayatım onu özlemekle geçti. Önce onun sesini unuttum. Sonra yüzünü, en sonunda kokusunu.
Objektif önünde çok profesyonel ve rahat olan Jessica May'in eşi başarılı fotoğraf sanatçılarından Hüseyin Kara.
Senin eşin de profesyonel olarak fotoğrafçılık yapıyor ama biz Jessica ile röportajı yapmadan evvel benim hiç fotoğraflarımı çekmiyor eşim dedi.
Şöyle, benim eşim ilk baştan çok çekiyordu aslında ama zaman geçtikçe artık çekmemeye başladı. Herhalde sıkıldı <laughs> bilmiyorum ama çok yani ben istediğim zaman geliyor tabii ki çekiyor. Ama çok daha manzaraları çekmeyi çok seviyor. O yüzden arada işte makineyi alıp haydi özledim gel beni çek yapıyoruz yani.
Well, the sun shines brightly on my knees, moving slowly through the trees up to a place where I can feel.
Jessica May çekimde birbirinden şık kıyafetlerle göz dolduruyor. Güzel oyuncu kamera karşısında poz verirken biz de çekimi izlemekten kendimizi alamıyoruz.
Evet, bugün harika şeyler giydim. Hepsini almak istedim kendime. <laughs> Gerçekten çok güzeldi. Şöyle ben tarzım hep rahat tercih ediyorum. Ya bir kot pantolon, bir tişört, beyaz tişört, rahat bir spor ayakkabı. Çok rahat taraftayım. Çünkü çok aksesuar da kullanmam. Çiftlikten geldim ki, yani çiftlik hayatımda hep böyle çok rahat gezerdik. Çıplak ayak sürekli. O yüzden hep onu tercih ediyorum.
Benim anladığım kadarıyla daha sadelikten yanasın.
Evet.
Ben mesela şu an senin evine gelsem ve gardırobunu açsam nasıl bir manzarayla karşılaşırım?
Evet, sade bir manzarayla karşılaşırsın. Hep böyle kot pantolon, sade tişört, bol bol tişört. O bayılıyorum yani elbise ise işte böyle daha rahat elbiseler, dokumlu mu denir? Dokumlu elbiseler, işte bu tarz şeyleri. <laughs>
Başta da söylediğimiz gibi bu bir kapak çekimi ve her kapak çekiminde olduğu gibi bunda da tüm günün bir konsepti var.
Konseptimizde de çiçekli desenler, çiçek desenlere yer verdik ve tamamen uçuş, hareket özgürlüğü olan kıyafetler tercih ettik.
Tercih ettiğiniz kıyafetler çok güzel ama Jessica da bu kıyafetleri çok iyi taşıdı, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle ve zaten saç makyaj bittikten sonra çekim süremiz çok kısaydı. Çünkü hemen böyle çat çat pozu veriyor ve biz tamam diyoruz, harika oldu bu kare. Hemen kıyafeti değiştirdik ve 7 kare çektik.
You want it dripping with soul and cinnamon. I get you so high off the heat of my skin. Melt you like butter, leave you trembling.
Jessica May'in güzel enerjisi çekimin bütününe hakim. Güzel oyuncuyla çalışmak işin profesyonelleri açısından oldukça keyifli.
Bugün gerçekten çok güzel bir fotoğraf çekimi gerçekleştirdiniz. Ben siz yokken de fotoğraflara biraz gizli gizli baktım. Gerçekten çok güzel olmuşlar. Bugünün konsepti neydi? Biraz anlatır mısınız bize?
Bugün daha böyle bir fresh bir şeyler çekelim dediler. Brief öyleydi bize gelen. Jessica da çok iyi bir model. Daha önce çalışmıştım onunla da. Çok güzel oldu. Yani çok hızlı çektik.
Say they're better, but we know they never tell the truth. Under pressure, but we knew the things we got to do.
Bu güzel çekimde bize vakit ayırdıkları için hem güzel oyuncu Jessica May'e hem de ekibe teşekkür ediyoruz.
I'll be your warrior. I'm ready to fight, not running this time.